Arkadaşlar videoya geçmeden evvel hemen şundan bahsedeceğim. Bakın teknobura.net sayfasına mutlaka mutlaka girin. Bildirimlerinizi açın ve gelen bildirimlerdeki haberleri mutlaka mutlaka okuyun. Çünkü haberlerin içine bazı şeyler söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki şunu şunu yazın ve şu mail adresine gönderin. Ya da şunu yapın, işte şuradan Instagram'dan bize ulaşın. Ve bunu yapan ilk kişiye de farklı farklı hediyeler vereceğiz. Bluetooth kulaklıklar, şunlar bunlar, belki önümüzdeki dönemde telefon bile hediye edebiliriz. Eğer bu hediyeleri kaçırmak istemiyorsanız lütfen ama lütfen teknobura.net adresindeki bildirimleri açın ve gelen haberleri en azından şöyle bir göz atın okumuyorsanız bile. Çünkü alakasız haberlerde bile hediyeler sizlere sunulabilir. Hadi gelin şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün sizinle gerçekten de ya kadrajlara sığmayan bir kutuyla karşınızdayım. Vivo V21'in hep beraber kutu açışını yapacağız. Vivo'nun bu arada tabii ki şurada gördüğünüz üzere Türk milli takımının resmi sponsor olduğunu yine belirtelim. Aslında Vivo çok önemli bir marka çünkü baktığınız zaman bugün ülkemizde üretime başlayan Çinli markalardan bir tanesi ve geçtiğimiz dönemde 20 milyon dolarlık bir yatırımla, eğer yanlış hatırlamıyorsam, Kocaeli Gebze'de bir fabrika açmıştı. 12 bin metrekare civarlarında olan bu fabrika 3 yıl içinde 2000 kişiye iş istihdamı sağlayacak. Bundan dolayı aslında Vivo'ya teşekkür etmemiz lazım. Bir şekilde Türkiye'ye yatırım yapan aslında herkese teşekkür etmemiz lazım. Bununla beraber yine eğer yanlış hatırlamıyorsam Vivo'nun Türkiye fabrikasında yıllık 5 milyondan fazla telefon üreteceği de yine gelen bilgiler arasında, bunu hep beraber göreceğiz. Şimdi Vivo V21 tabii ki bana böyle bayağı büyük bir kutuyla geldi ama şöyle söyleyeyim ya, birçok insan soracak abi hani telefonu biz aldığımız zaman da böyle bir kutuyla mı gelecek diye. Muhtemelen hayır arkadaşlar. İçinden çıkan küçük kutuda gelecektir mutlaka telefonlar ama bunun bir basın kutusu olduğunu baştan belirtelim. Sonradan yanlış anlaşılmalara da sebebiyet versin istemem bu durumun. Şimdi hemen şöyle bunu açıyoruz arkadaşlar buradan. Bunu da buradan açıyoruz. Çok güzel bir kutu hazırlamışlar. Gerçekten mükemmel bir kutu olmuş. Gördüğünüz gibi Vivo V21 bizleri karşılıyor. Hemen kutuyu şuradan çıkartalım. Ve bu büyük kutuyu hemen kenara alıyorum. Telefonun arkasına baktığımız zaman arkadaşlar burada gün batımı rengi diye bir renk var. Yani renk tarafında gerçekten Vivo oldukça iyi. Bunu hep beraber göreceğiz. Bizim incelediğimiz ürünün 128 GB hafızası ve 8 GB da RAM'i var arkadaşlar. Hemen bıçağımı buradan alıyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle bir ufak bir güzel bir hareket yaparak hemen. Eski kelebekçilerden kim kaldı tabii ki, değil mi? <laughs> Hemen kutuyu açıyorum buradan. Baktığınız zaman böyle yanar döner bir renk var. Bu da V şeklini burada görüyoruz. Oldukça da güzel. Hemen şöyle kutuyu açmaya çalışıyorum. Ha, burada bir tane güvenlik şeridi var. Bunu da söyleyelim. Telefon alırken tabii ki bu güvenlik şeridine de mutlaka ama mutlaka dikkat edin. Telefon bizi karşılıyor. Hemen telefonu şuradan çıkartıyorum. Ve burada tabii ki Vivo'ya teşekkür ediyoruz. Bunu korumak için bir ekstradan kılıf aramamıza gerek yok. Bunun içine gayet güzel şeffaf bir kılıf koymuş ki en azından telefonun rengini de saklamayacak bir kılıf diye düşünüyorum bunu da.
Tabii ki teknik dokümantasyonların olduğu ve sim kart iğnesini de yine burada görüyoruz. Burada 33 Watt hızlı şarj desteğine sahip bir Vivo Flash Charge 2.0 desteğine sahip bir seyahat şarj aletimiz var. Ne kadar sürede telefon şarj edecek? Bunu önümüzdeki günlerde yapacağımız pil testine hep beraber görürüz. Tabii ki burada şarj ve data kablomuz yine buradan çıkıyor. Burada arkadaşlar bir adet kulaklık var. Bu kulaklığın 3.5 metre girişi var. Fakat telefonda 3.5 mm giriş yok. Bundan dolayı da Vivo bizi düşünmüş ve 3.5 mm girişi tip C'ye çeviren bir aparatı da yine bize burada sunuyor. Bu da güzel detaylardan bir tanesi. Kutu içinden şimdi bunlar çıkıyor. Dilerseniz şöyle bir telefonu hemen açalım. Size bir gösterelim. Şöyle e-mail numaralarını göstermeden hemen şuradan açıyorum arkadaşlar. Yani bu arada renk gerçekten inanılmaz güzel görünüyor. Ki bunun altından bile bu kadar güzel görünüyorsa bilmiyorum nasıl çıktığı zaman nasıl görünecek. Hemen şöyle e-mail numaralarını göstermeden arkadaşlar size. Evet, telefon şu anda burada arkadaşlar. <laughs> Ay, renk muhteşem gerçekten ya. Abi renk muhteşem. İnanılmaz güzel bir renk ya. Yani bilmiyorum hani tabi bu rengi, yani bu tarz renkleri sevmeyen insanlar da mutlaka vardır ama yani benim için mükemmel bir renk abi. Rengarenk bir renk. Gün batımı rengi diyor. Yani gün batımı mı gün doğumu mudur artık nedir bilemiyorum ama yani tüm o tan yerinin tüm renkleri gerçekten de burada var. Burada görebiliyoruz. Mükemmel bir renk. Bakın buradan böyle tuttuğumuz zaman sanki gold gibi, sanki rose gold gibi bir renk var. Buradan tuttuğumuz zaman mesela biraz daha mavimsi bir renge kavuşuyor. Biraz daha üstte dediğim gibi yine daha rose gold bir renk. Burada biraz daha mavi, ne kadar geçiyor size bilemiyorum ama ya gerçekten arkadaşlar telefonun rengi muhteşem. Bu arada tasarım yani inanılmaz ince, 7.4 mm bir kalınlığı var ki ya uzun zamandan beri incelediğim telefonlar içindeki en ince telefon ve en güzel tasarıma da sahip herhalde telefon diyebilirim bu noktada. Malzeme kalitesi falan yani inanılmaz. Hani <laughs> dokunmaya kıyamayacağınız gerçekten çok güzel bir renk. Arkada üçlü kamera yapısını görüyoruz. Şöyle göstereyim, burada 64 megapiksel bir ana kameramız var. Tabii ki bu kameramızın f1.8 diyafram değerine sahip olduğunu söyleyelim. Fakat bu kameranın özelliklerinden bir tanesi şu: 1/1.7 inçlik bir sensörü var ki gerçekten de aslında büyük bir sensörü var ve nasıl bir performansa imza atacak çok fazla merak ediyorum ve Gyro'da desteği var arkadaşlar. Yani çok özel bir OIS desteği var. Aslında ben bu desteği ilk kez X51'de deneyimlemiştim. Bunda nasıl bir performans imza atacak? Bunu hep beraber göreceğiz. 8 megapiksel geniş açı bir sensör var. Şöyle söyleyelim, aslında üçlü kamera yapısına baktığımız zaman genelde bazı markaların üçlü kamerada geniş açıyı çıkarttıklarını görüyoruz ama bu telefonda geniş açı lens var. Bu da bence güzel detaylardan bir tanesi ve 2 megapikselde makro kameramız var. Dediğim gibi telefonların nasıl bir performans imza attığını önümüzdeki günlerde yapacağımız testte göreceğiz. Bununla beraber tabii ki ön taraftaki kameranın da 44 megapiksel OIS destekli bir selfie kamerası olduğunu belirtelim. Telefonu gerçekten de kamera tarafındaki yetenekleri oldukça iyi gibi görünüyor. Bunu hep beraber test edeceğiz. Özellikle hem ön kamerada hem de arka kamerada OIS desteğinin olması kesinlikle bence buradaki en önemli detaylardan bir tanesi.
Bu telefonda Android 11 güncellemesi var ve FunTouch 11.1'de arayüz yine telefonla beraber bizlere sunulan diğer özelliklerden bir tanesi. MediaTek'in yeni nesil Dimensity 800 destekli bir yonga seti var. Yani performansını gerçekten ben de çok fazla merak ediyorum. 4000 mAh'de pil gücü var arkadaşlar bu telefonda. Yani nasıl bir şarj performansı sunacak? Bunu önümüzdeki günlerde yapacağımız pil testinde ortaya koyacağız. Benim şimdiki söyleyeceğim telefonla ilgili şeyler bu kadar. Kesinlikle ama kesinlikle tasarımsal anlamda beni çok fazla etkileyen bir telefon oldu. Rengi muhteşem görünüyor. Yani bu telefonu bir yere koysanız mutlaka insanlar gelip abi ya bu ne diyeceklerdir. Kesinlikle ama kesinlikle kendisine çok fazla baktıran bir telefonla karşı karşıyayız. Eğer özellikle tasarıma çok fazla önem veren bir insansanız bu telefonu gerçekten kullanmak isteyebilirsiniz diye düşünüyorum ki yani tasarım gerçekten arkadaşlar çok aşırı derece ince ya. 7.4 mm bir telefonu uzun zamandan beri görmüyoruz. Çünkü baktığınız zaman özellikle orta segment telefonlarda, orta segment, orta üst segment telefonlarda birçok markanın çok da fazla kalınlığa takılmadığını, ya kalın olsun çok da önemli değil dediğini görüyoruz ama Vivo bu noktada gerçekten tasarıma gördüğünüz üzere oldukça fazla önem vermiş. Telefon bize ne sunacak? Önümüzdeki günlerde yapacağımız testlerde ortaya koyacağız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.